Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte Minecraft'tan bizim bu eski haritamızdan çok beğeni alan ve çok görüntülenen haritamızdan devam ediyoruz. Duygulandım lan. Harbiden video çekmeyeli çok oldu artık. Bol bol video atacağım. Öyle. Bakın evim biraz patladı, değişmiş olabilir. En son Creeper patlattı evimi. Sonra ben de öldürdüm. Bir değişiklik fark ettiniz gibi değil mi? Değişiklikler var, bayağı var. Bakın bayağı değişiklikler var. Görüyorsunuz değil mi? Biz bunu kardeşimizle uzun zamandır oynamıyoruz. Öyle görünce o kadar duygulandım ki. Ulan. Ulan. <clears throat> Ulan. Neyse, kanalıma abone olup videoma beğeni atmayı unutmayın. <clears throat> Çok sevinirim atarsanız da. Beğeni atan, kanalıma abone olanlara kalp atıyorum. Olmayanlara atmıyorum. Neyse. <clears throat> Biraz fazla şeyleşmiş olabilirim arkadaşlar. Biraz fazla gelişmiş olabilirim Minecraft'ta. Bu arada neden video çekmiyorsun diyorsunuz. Arkadaşlar bu benim sorunum değil. Futbola gidiyorum ben. Futbola gittiğim için de zamanım kalmıyor. Zaman yok. O yüzden zamanım da olmadığı için çekemiyorum. Akşam çekerim diyorum. Yatıyoruz. Bu da kardeşimin arkadaşlar. Bakın. <clears throat> Kardeşim kendi inşa etti. Biraz da ben yardım ettim. Şu merdivenleri de ben yardım ettim ama. Güzel mi oldu? Bu da arkadaşlar. Sen misin? Video çekiyorum. Minecraft'ta pembe haritada. Oynayacak mı? Tamam. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Ben de biraz değiştirdim evimi. <clears throat> Şöyle biraz genişlettim evi. Evi genişlettim. Ondan sonra şuraları sandıklarımı ekledim. Bu arada ben buraları ayıracağım.
Evet arkadaşlar. <clears throat> Evet arkadaşlar, sesim kısık. Özür dilerim sesim ya da bir <clears throat> şunu alerjim oldu. <clears throat> Hep yapayım. <clears throat> Siz bana öyle bakmayın. Tik olmuş. <clears throat> Evet arkadaşlar, geri girdik. Bu arada canım gitmiyor farkındaysanız bakın. Çünkü ne var sen sizce?
Bizim ev küçük müydü, bana mı öyle geliyor?
Yumuşak düşüş var bende. Botumda.
Bizim ev küçük değil.
Ya normal bu böyle işte böyleydi. Ya sen yeni kalktın ya, hatırlamıyorum. Ben hatırlıyorum şimdi daha çok.
Oyuna girdin mi? Ben giremiyorum.
Girdim. Ben girdim. Oyundayım bak. Bir, şu iptale bas. Şuraya gir bir.
Geri bastım.
Evet, burası da benim depo alanım.
Adam değiştirmedi. Marketlerin içinde böyle adamlar alınıyor ya. Oradan aldım. Bir tanesi açılmış.
Bir dakika, ben şu yaratıcılığı açayım.
Sakın
Bir dakika, redstone. Öyle mi oluyor? Onda da 100 tane büyü lazım ama.
Ben
Size yapıyor. Ne oldu ona? Benim kendimkini getireyim.
içindeki alalım.
Ohoho bere. Bu arada Mete Kayagil'e sesleniyorum. Vallahi çok iyi videolar yap. Benim şarkım var. Ne yapayım? Şimdi arkadaşlar güzel gözüküyor muyum? Bir dakika. Evet, devam. Devam ki. Ağır çakma, ağır çakma. Kuzenim biz en son köye gidecektik, gidemedik. Gidemedik, gidemedik. Bir de köye Konya'ya gidecektik. Gitmedik. Antalya'ya falan gittik. Orada çok sıcak ama. Asla gitmeyin sakın. Sakın. Gitmeyin. Gitmeyin.
Evet arkadaşlar. Fatoş gelsene, yeni zırhım nasıl olmuş? Nasıl olmuş? Fatoş yeni zırhım nasıl olmuş?
Sen. Küçük yapmasın. Ben sizi dışarıya çıkartacağım. Ama sakın koyunları öldürmek yok, tamam mı köpüşçükler?
En son benim koyunlarımı öldürmeye gitmişler. Ben de senin bir tane kurdunu öldürdüm. Koyunumu öldürdüğü için.
Ben şimdi onları
Çünkü benim bir sürü koyunlarım var bahçemde.
Doğru. Ay.
Lan. Ulan devem yok.
Ne?
Develerim yok.
Neden? Onlar kaçmıştı.
Ulan.
Bak yanından bir şey yapacak mı? Bak. Aa, bir şey yapmadı. Bir şey yapmıyor. Hey güzel. Hadi gidelim. Aferin bugün de size. Koyun yiyebiliyorsunuz. Sizi böyle gezdireyim bugün köpüşçükler. Sizi ben böyle gezdireceğim bütün hayatımı. Kapı nerede ya? Heh, tamam gördüm artık. Gidelim.
Arkadaşlar kulaklığını çekiyorsa şöyle. Kusura bakmayın, ben bunu böyle seviyorum.
Aa, çocuk
Yakın olunca göremiyorum, görmüyorum. Burada gözü sağır olanlar izlemez. Gözü sağır değil ya. Gözü bozuk olanlar. Belki mideleri bulanır.
Bak kusura bakmayın. Onu söyleyemiyoruz maalesef. Zebani Efe. Onu söyleyemiyoruz maalesef. Onun adını sordum. Gerizekalı. Bir de onu söyleyemiyoruz maalesef. Şu matematiğin yetmiyor.
Yusuf köpeğim. Köpeğim.
Nerede?
Gel şimdi. Köpeğim. Köpeğim. Avcı tavuk. Ay Yukarı çıkmalısın. Buradan gidelim. Ay. Geliyorum, geliyorum, iyi misin? Ah yavrum, iyi misin? Hadi, hadi. Sana bir et verelim. Vallahi. Ay, birazcık ekmek vereyim sana. Ay yavrum benim ya. Hastayım şimdi. Seni yolda yaparken azıcık seni babalarım. Yavrum. Yavrum. Nerede? Yavrum kesmeyip
Arkadaşlar kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Uzun süredir sessizim. Ne bileyim. Video oynuyorum. Şimdi bu inek kaçmış değil mi? Kurbanlık inek. Gel buraya. Oğlum helal keseceğiz biz bunu. Baltayla kesek. Ya hak. Kurban bayramı geçti ama. Minecraft. Kurban bayramında birini kesecektim. Kesmedim. O zamanlar da çok hastaydım. Bu benim kardeşim yüzünden ben de virüs kaptım. Antibiyotik içtik. İkimiz beraber. Hop diye löp diye. 2 kaşık içtik antibiyotikten. Ya akşamlarda o virüsü çıkartıyorduk kusarak. Ben de kusarak virüsümü çıkartıyordum. Kardeşim işeyerek, ben de kusarak. Hep kusuyordum. O zamanlar kötü hastayım. Bakın buraya hemen yaptım. Yanılmış mı? Bu arada kendim yaptım harbiden. Bu arada iç kameraya geçmem lazım artık. Çünkü yoksa böyle olmayacak. Benlik böyle değil. Yani. Yine mi?
Yusuf nereye gidiyorsun sabah?
Na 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 new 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 new
Ya kapısı çıktı. Buradan
Oğlum bu ne? Şunu da değiştir.
Yusuf, ben uyudum, sen uyu.